Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Geçtiğimiz yıllarda Ukrayna Devleti'ne bağlı Savunma İhracatı Ajansı Ukrspetsexport aracılığıyla Baykar Savunma'dan altı adet Bayraktar T B iki SİHA tedarik eden Ukrayna Savunma Bakanlığı, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarına binaen yeni sipariş vermeye hazırlanıyor. Defense Express tarafından Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan edinilen bilgiye göre, Ukrayna tarafından sipariş edilecek yeni Bayraktar T B iki SİHA'lar, Karadeniz'de Azak Denizi kıyılarının korunması için tedarik edilecekler. Ukrayna Savunma Bakanlığı yıl sonuna kadar vermeyi planladığı yeni sipariş ile mobil yer kontrol istasyonlarına ek olarak sabit yer kontrol istasyonu da tedarik etmeyi ve böylelikle sürekli istihbarat, gözetleme ve keşif faaliyeti icra etmeyi amaçlıyor. Donbas muhabere sahasındaki Rus ana muhabere tanklarına karşı Roketsan MAM-L mühimmatlarıyla teçhiz edilen Bayraktar T B iki SİHA'ları kullanmayı amaçlayan Ukrayna ordusu, toplamda kırk sekiz adet Bayraktar T B iki SİHA daha tedarik etmeyi amaçlıyor.